Merhaba arkadaşlar, Bounce Bunny ile karşınızdayım. Oyunumuza başlayalım. Şu an birinci leveldeyiz. Minik yumurtalarımızı topluyoruz. Altın sarısı diyelim biz. Portalımıza gidiyoruz. Gözlüğümüzü taktık, havalı gözlüğümüzü. Şimdi ikinci leveldeyiz. Birinci leveli geçtik. Bu bir sevimli tavşan arkadaşlar. Kulakları pembiş pembiş. Çok tatlı bir tavşan ve çok sevimli. Altın yumurtaları topluyoruz. Devam. <laughs> Yorulmak yok. Arkadaşlar ben tavşanımızın adını Bounce Bunny koydum. Şimdi ikinci leveli de geçtik arkadaşlar. Üçüncü leveldeyiz. Oo, bu birazcık tehlikeli. Birazcık yavaş gitmeliyiz. Değil mi Bounce Bunny'cim? Yavaş yavaş. Üçüncü bölümü de atladık. Leveli yani. Dördüncü leveldeyiz. Bu en kolayıydı. <laughs> Orada zıplıyoruz zıplıyoruz trambolinle ve yükseğe zıpladık. <laughs> Yanındaki yumurtayı alalım. Zıpladık. Yuhu. <laughs> Yine zıpladık. Çok sevimli. <laughs> Portal. Şimdi 5. leveli de geçtik. 6. levele geçiyoruz. İlk şuradaki yumurtaları toplayalım. Ay. Yumurtalarımız gitmesin. <laughs> Şöyle hızlıca şuraya. Tamam, başardım. Ay. Tam isabetleyemedim. <laughs> Ya. <laughs> Ha, aldım. Birden şey oldu. Şimdi bir daha buraya gidiyoruz. Şöyle ay. Ay. Şöyle. <laughs> Tamam. Aşağıya iniyoruz. Bize bir şey olmadı ama portalın içine girdik. Her zaman yıldız alıyoruz. Oo, bu bayağı bir tehlikeli. Bu sefer trambolinler var. Üstünde de şey. Ay, birazcık zor olacak. Ay. Ay Allah'ım. Oy, son anda atlattık arkadaşlar. Ay.
Ya. Bir daha deneyelim. Kafamız birazcık acı da olsun. Hızlı hızlı. Ay. Hadi hadi hızlıca gidelim. Yoksa biz burada <laughs> yenileceğiz. Ay Allah'ım. Girdik. Aa, bu kolay gibi ama birazcık zor gibi gözüküyor. Ay. Ya kendime öyle diyorum ama yapamadım. <laughs> Bu sefer yapacağım. Aldım. Tavşanımız zıplıyor. <laughs> Girdik, yine havalı gözlüğümüzü taktık. Çok havalıymış Bounce Bunny. Ya aklıma bir şey geldi. Çok güzel bir fikir. Ama ilk o yumurtayı almalıyım. Öyle de şey yapmalıyım. Ay, aa, yaptım. <laughs> Bir fikir deneyecektim. Neyse. Bence anne babalar yardım etsin yani. Ne diyeyim? Çok zor ama. Zor bir seviye. Bunlar zorsa mesela 100 seviye level diye düşünseydik yani bayağı bir zor olacakmış. <laughs> Sonunda yaptık arkadaşlar. Sinir oluyorum. Hadi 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 hadi, ben kendim yapabilirim. Heh, sonunda yapabileceğiz. Portalımıza da girdik. Öyle de tamamladık. Çok sevinçliyim. Ay. Ay, o kısmı unuttum. Hangi taraftan? İlk şu taraftan gideceğim. Şöyle alalım yumurtaları. Tamam, üstle işimiz yok.
Yine gözlüğümüzü taktık arkadaşlar. Süperiz. Süper gidiyoruz. Şu yeşiller ne acaba? Aa, harika bir yöntem. İniyoruz. Kırıp kırıp. Birazcık şişmanlamışız. <laughs> Koş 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 gittik. Yes, kazandık. Yes. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Yeşiller çok harika. Bu sefer bunlarla uğraşıyoruz. Kazandık. Yes. Girdik yine arkadaşlar. Süperiz. Yapabileceğim dedim. Hadi yapabilirim inşallah. Ya o kısmı şeyli. Yes be. Allah'ım. Şuradan bir girebilirsem. Girdim. Şöyle hız girdim. Yes. Yine yes dedim. Harikayız. Diye düşündüm. Bu sefer yapacağım. Yapacağım. Ay. Tamam. Tamam. Uçtuk. Arkadaşlar uçak gibi olmuştuk. <laughs> Hadi bu sefer yapacağız galiba. Yaptık. Arkadaşlar ben artık 20. levelde bırakacağım. Gelebilirsem tabii ama. <laughs> Yapabiliriz. <laughs> Yapabiliriz arkadaşlar.
Yapabiliriz. Yaptık. Yapabiliriz, yapabiliriz. Yaşasın. Başardık. Bounce Bunny'yi sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.